Ünlü oyuncu bebeğinin yüzünü ilk kez paylaştı. Süper Baba dizisinin alimi Eray Demirkol'un oğlu Ege'nin ilk karesi ve yüzünü ilk kez paylaştı. Altına da şu notu düştü Eray Demirkol. Yavru aslanım Ege and Galatasaray diye not düştü. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.